Hangisine gidiyorsun?
İşte. Günün sorusu, sor bir daha. Geç kapat şu camı aşkın
Hangisine?
Baba.
olsun.
Ha?
Şuraya gidiyoruz.
Yok oğlum, filede bizim aradığımız yok onun için.
Ne alıyorsunuz ki?
Et arıyoruz, et.
Evet.
İşte biraz erken gelse de et balığa gidecektik Balgat'takine ya da
Baba.
Efendim oğlum.
Kazan'a gidecektik.
Antala kola almışsın.
Hayatım filede kuzu eti var.
Duruyor. Nerede?
Filede var.
He, o gün vardı değil mi?
Var var. Aha.
Bakarız file. Gimat Gross'a bakalım mı?
Baba.
Pahalı bir de Gimat Gross'ta.
Allah Allah.
Hı hı. Site'de nasıl bilmiyorum ama.
Siteye bir gidelim, olmazsa fileye geçeriz. Daha saat yedi. He babam.
Gene çok market gezeceğiz diye yaşasın. Aa, kavga var. Serkan, kavga mı o? O ne?
Yok.
Aa, kavga.
Ya yok, kavga mavga değil ya.
Dövüşlü kavga. Kocam Bey bugün gene çok işte kaldı. Çok gerginim.
Bugün ama ne kadar yer gezdim.
Orası beni ilgilendirmiyor. Az gezdin ya da çok gezdin. Ben kaldınsa <laughs> çalıştığın saate bakıyorum.
Şimdi.
Bundan sonra işe gittiğin saat boyunca senden para keseceğim kocacığım.
<laughs>
Mantıklı.
Tabii.
Az gidersin.
Az gitti, az gitti.
Dün arabaya oturdum diyor, kim oturmuş o koltuğa? Ya diyorum ne bileyim, hani koltuk bir şey değişmemiş. Klima açılmamış, koltuğun şekli değişmemiş. Biri oturdu diyor. Ay dedim ne bileyim kim oturdu. Ben fark etmediğime göre fark etmedim. Problem yok demektir. <laughs> Bana problem çıkartma.
Ama hemen diyordun kim oturdu diye, ben de sana
Anlay- anlayınca diyorum canım. Baran da öğlen uykusundan uyandı. Öğlen uykusu şöyle oldu. İkide uyudu. Yedi mi saat? Altı buçukta uyandım.
saat.
Altı buçuğa kadar uyudu. Çünkü dün gece çok geç uyumuştu. Sabah erken kalktım.
Öyle mi kral?
Yarın Kırşehir'e gidiyor musun?
Hmm.
Ne zaman Antalya'ya gidiyoruz? Ona göre.
Pazartesi.
Kesin mi?
Kesin.
Emin misin?
Bitse de bitmese de gidiyoruz. Necdi abi yoksa isyan bayrağını çekecek.
Tamam, bugün de onun stresine girerim. Biraz depresyona girerim. Antalya'ya gidiyoruz. Gün geldi falan diye. Zaten gidip ben turşularımı murşularımı yapıp geri döneceğim. Bilemiyorum artık. Şimdi Citygross'a mı gidiyoruz?
He, bir siteye gidelim.
City'ye gidelim bakalım, olmadı oradan fileye bakarız. Gimat Gross'ta pahalıydı çünkü.
City'nin öbür marketi de büyük.
Bir de artık kasapta o, olur öbürüne bakalım. Bir de kasaptan falan bir şey almak istemiyorum. Çünkü geçen kuzu diye koyun sattılar bize. En azından bu marketlerde onun olma ihtimali yok diye düşünüyorum. Değil mi aşkım?
Aynen. Adam bize çaktı koyun itini.
Neyse, olacağı varmış. Şimdi City'ye gidiyoruz. Oradan da fileye.
Bu niye böyle şey yapıyor?
An çeker misin?
Çekiyorum. Çok güzel yiyorsun. Çekiyorum ben de. Rahatsız mı oldun? Çok mu sıcak? Üfleyeyim dur. Markete girer girmez Baran'ın karnı acıktı. Onun için önce onun karnını doyurmamız gerekiyordu ki rahat rahat bir şeyler alabilelim diye. Şimdi Baran yemeğini yiyor. Bak bakayım. Biz de birazdan alışverişe gideceğiz.
Bak ben. Ama
Niye bakıyorsun aşkım?
E oğlum sökeyim de şunu ver bana.
Kendisi yapmak istiyor işini.
ama ben
Hı.
ama, ama ben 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 sokacağım.
Hı. Tamam.
Bu sırada biz gidip Baran Bey'in balını alırsak, çünkü birazdan kapanacak market.
Başka bir şey alacak mıyız?
Başka bir şey. kırk dört doksan yağ.
Anladım.
Bunu alıp sade yağ yaparsam daha mantıklı olabilir.
Ama şey güzel karışıktı değil mi?
Ne? Onların hepsi karışık hayatım. Bak gene. Yok o karışık değildi o aşkım.
Karışık.
O karışık değil ama o ezine peynirine benziyor. Seveceğini zannetmiyorum seni. Hadi gidelim de bal alalım demekten dilimde tüy bitti galiba.
Hadi.
Ay, şu beyaz peyniri de çok seviyorum ama işte inek peyniri yemiyoruz. Hadi anneciğim. Buradaki şırdan peynir mayasını. Annem dedi ki bundan ama ben size yaparım dedi.
Al al.
Hı hı. Şunu alıyorum. Zaten ben bunu Antalya'da kendim de yaparım. Alıyorum yani aşkım.
Al.
Al bunu. Yoğurt mayası da varmış. Geçen gün.
Şu süt ne sütü?
Evet. Aa, keçi sütü var.
Ben bir de sana şuna bakayım.
Yok inekmiş pardon. İneği keçiye benzettim.
Oğlum ne yapıyor?
Bu ne be? Burada pek meyve suyu var.
Al hangisini istiyorsan.
Geçen ki başım.
Çabuk marketi kapatacaklar çünkü. Şu karışıktan almıştın daha önce. Ondan almıştın.
Eh.
Hadi koş at arabaya.
Babaanne.
Ne alacaksın?
Hemen eve de gidince anneanneme bakın, anneanneme getir.
En az alışverişimiz kıyma, şırdan peynir mayası, badem sütü, Baran'ın vırrık cırıkları. Bir de arpacık soğan. Haydi Barancığım, bitti işimiz.
Eve geldik şimdi. Hızlıca kabak spagetti yapacağım. Çünkü açlıktan geberiyoruz. Saat dokuz oldu. Evet, saat dokuz oldu. Ben zaten sabahtan beri acım. Serkan zaten acıktığı zaman sinirleniyor. Marketten aldıklarımızı göstersene aşkım.
He?
Marketten aldıklarımızı sen göster. Ben yemek yapıyorum hızlıca. Sonra bir de soğan doğrarsın. Kıymalı sos yapacağız.
Başka hayatım?
Niye öyle bakıyorsun bana?
He?
Niye öyle tiksinerek bakıyorsun bana aşkım? Açsan sorumlusu ben değilim herhalde.
İkisine niye bakayım hayatım? O ne demek?
Gerginsin hayatım da onu.
Gerginim, acıktım.
Ya hayatım biz de acıkıyoruz. Şu hızlı hızlı kabak. Kuzu etini ilk başta olayı anlatayım ben size. Citygross'a gittik. Kuzu etinin fiyatına bakalım diye. yüz lira. Ucuzu yok.
Yüz.
yüz küsür yani işte.
Tabii ya, yüz lira. Yüz on lira.
Aynen. Ondan sonra bir de çok çok yağlı. Bana neyse Baran acıktı zaten.
Ha. Kaç kiloymuş bu?
Bak gör.
bir beş yüz yetmiş dört. Ha.
Bir buçuk kiloyu yüz on liraya aldık.
yüz on liraya aldık.
Hı hı.
Adam bir daha iki sefer çekti istediğimiz gibi.
Tabii bir de güzel kuzu koldan çekti gözümüzün önünde falan. Neyse. Onun için bir de fileye uğramamız şart ya bizim her gün. Fileye de uğramış olduk.
Arpacık soğan aldık.
Serkan Bey'in en sevdiği.
Bu.
Ben şuradan bir tane sen şöyle geç poşetinden.
Bu mu? Dur. Ver hayatım. Ne aldık başka?
Hiç bilmiyorum.
Banana çekirdek içi. Ha, badem sütü. Yeni şeyler deniyoruz. Bakalım hele.
Büyüğü çok pahalıydı, küçük aldık.
Hıpsirik baronun. Ondan sonra bu neymiş?
İki tane varmış ondan.
Bunu, bir de bunu aldı.
O da az değil ya, kaşla göz arasından.
Bunu kaptırdı oraya.
Hmm.
Ha, asil malzeme şu. Şirden peynir mayası. Bu buna bize şeyde bir yerde nereydi?
Bak böyle göstereceğiz. kırk yedi lira dediler. O Maya köyde.
kırk yedi. He. kırk yedi lira dedi.
kırk yedi lira.
Burada dokuz liraya aldık.
Aynen. Şimdi şeyde çok fazla keçi var ya.
Şeyde.
Keçi sütü de var haliyle Antalya'da. Peynirimizi kendimiz yapmayı bir deneyelim dedik. Benim annem yıllardır evde peynir yapıyor. Babam hazır peynir yemez.
He.
Bir de biz deneyelim dedik. Keçi sütü biliyorsunuz çok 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 şey kolay bulunan bir şey olmadığı için internetten falan almaya kalkıyoruz. Çok pahalı. Ha ben yemiyorum zaten. Kolay kolay peynir, yumurta falan yemem. Şimdi eve geldik. Serkan gene şey dedi. Yumurta yiyeceğim ben dedi. Ben o tarz şeyleri üst üste yediğim zaman hoşuma gitmiyor. Ben dedim ki etli bir şey yapmam lazım benim. Yoksa doymuyorum.
Az.
Hoş olmuyor. Şunu gösterdim mi?
Aslında onu gösterecektim de.
Bunu Antalya'ya götürmek için aldım daha önce.
O ne?
Bu lif aşkım.
Lif. Ama çok güzel yani, kese gibi bu. Geçen aldım bir tane, çok hoşuma gitti. on dört liraydı. E, Antalya'ya taşıyana kadar bir tane de Antalya için alayım dedim. Antalya'da hep bu iki liralık şeylerden almış.
Hadi ya.
Ucuz ucuz kötüleri var ya. Aşkım soğan doğramam mümkün mü?
Ha pardon.
İnce ince doğrayacaksan ya da ben doğrayayım.
Kaç tane?
Bir tane doğra, kıymalı sos yapalım buna. Yoğurtla birlikte yiyelim.
Hemen hemen halledelim.
Baran hemen yukarıya çıktı zaten. Ve yol boyunca da anneannesiyle konuştum. Şimdi arka...
Hiç durmadan hadi.
Heh.
Beş altı sefer hadi anneannesini.
Sürekli anneanne aradım. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bazı e, takipçilerimiz şey yapıyor, işte yorum yapıyor. Baran'a çok fazla zararlı şey yediriyorsunuz diye. E, evet, zararlı şeyler yediriyoruz ama hiç yedirmeme taraftar değilim. Neden diyeceksiniz? Çünkü yarın öbür gün okula gittiği zaman bizim e, elimizin ulaşmayacağı yerlerde çocuk zaten yiyecek. Ve bir şekilde bünyenin bu tarz şeylere alışık olması lazım ki kötü etkilenmesin. Bir nevi bağışıklık kazandırma gibi düşünün. Doğrudur değildir bilemem ama benim düşüncem böyle. Onun için çok fazla çocuğumu sakınmıyorum ben. Hiçbir zaman hiçbir şeyden de sakınmadım. Çok şükür kolay kolay hiçbir zaman hasta olmadı. Sıkıntılı bir çocuğum.
Şeytan kulağına kurşun.
Aynen öyle hiç.
Anneanne.
Kocam nazar diyecek diye telaşlanıyor da nazar da değmez benim oğluma kolay kolay. Onun için her türlü bağışıklık sistemimiz çok güçlü bizim. Ay biraz da sen mi yapsan şunu, elim ağrıdı. Ver soğanı.
Ben soğan kes dedim lan. He?
Tamam kes o zaman. Kıymamız da ne güzel, artık etli yemek yaparız aşkım her gün.
Vallahi hiç
File de ucuz kuzu eti, evet, ve güzel. Gözünün önünde kesiyor adam, şey yapıyor.
adam file de acayip ilgileniyorlar ha.
İşte bir tık daha fazla para veriyorsun. Mesela bak kuzu eti, sen bir şey mi? Bütün marketlerden daha ucuz filede kuzu eti.
Hı.
Hani bazı şeylere bir tık daha fazla para veriyorsun. Ama ilgi, alaka her şey on numara yani ve değer mi değer. Biz de ilgi alakayla <laughs> yaşayan insanlarız.
Ya bir şey sordum cevabını alıyorsun çok.
Aynen öyle. Siz
Sinir olmuyorsun. Bu sefer öbürüne soruyorsun cevap vermiyor. Kanser oluyorum orada böyle. Beyin hücrelerim uyuşuyor bir anda.
nasıl oluyorsun der misin?
Diyorum ki yani ya insan bir şey soruyor. Şimdi sorunca cevap alman lazım da.
Evet.
Bizim dükkanda mesela soruyordular. Otur. İnceden ipliğe anlatıyordum. Diyordum bu böyledir, şu şöyledir, bu böyle buradan gelmiş, şu şuradan olmuş, böyle olmuş.
Ya işte insan
Bilmem ne. Ya Zor bir şey değil ki yani bunu insana söylemek.
Değil ama bazı insanlar da
Hoşuna gidiyor insanın, almayacaksa da alıyor.
bazı insanlar da laf olsun diye günü bitirmek için çalışıyorlar gerçekten hani.
Ya olsa da günü bitirseler iyi. Seni de uyuz ediyorlar, kanser oluyorlar.
İşte işlerini sevmiyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok.
Bak Citygross'ta gördün mü şeyi, güvenliği hemen dedi ki siz durun ben dedi araba getiriyorum. Bayan bir de bu.
Evet.
Kadın gitti hemen getirdi arabayı Baran'a.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O da sev, işini sevmesiyle alakalı. Onun yerine başkası olsaydı getirmezdi.
Aynen. Anladı, ellerim doluydu şimdi çıkamıyorum.
Hı hı.
Hani şey yani dur. Ee, şey vardı ya yanımızda.
Elimizde bal vardı.
He.
Baran. Orada da bakın size meseleyi anlatacağım.
Satış olmadığı için.
Ben sen de bilmiyorsun. Bar- Serkan araba almaya gitti. Baran yemek yedi. Biz marketin içine gireceğiz. Serkan araba almaya gitti. Baran da bana dedi ki anne bal alacağım ben dedi. Ya baktım balı çok büyük ve pahalı. Dedim ki oğlum almayalım dedim. Çünkü sürekli bal alıyoruz. Beğenmiyor.
Duruyor.
Ha, oğlum almayalım dedim. Ben almayalım dememle Baran balı bir aldı koştu. Baba bal aldım bal aldım diye. <laughs> Yani onun için koştu.
Onun için mi öyle geliyor?
Ben alma dedim ya, hemen babaya gidiyor baba bal aldım diye.
Çok tehlikeli.
Çok fena ya, evet.
Bizim tarafa mı benzemiş? He?
Ben bir şey demiyorum hayatım.
<laughs>
Beni kameranın önünde konuşturacaksın, ondan sonra vırrık cırrık. Öyle de.
O gün ne diyorduk anneme de? Ne verme dedik?
Ne? Anla.
Bir şey verme dedik de illa verdi ya orada. Alma mı dedik? Vermem bir şey diyorduk da illa. Gözümüze baka baka verdi ya orada. Ne gidiyor?
Su su soğuk su. Öyle kayınvalidem benim ne derseniz tersini yapar.
Bir de gözümüze baka baka yani.
Ama böyle.
Hı? Nasıl?
Böyle. Şey getireyim sade ya. Sabahtan beri acım. Yediğim hiçbir şey beni tatmin etmiyor.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Ne?
Bir şey demedim.
Şimdi kıymalı bir şeyler yiyelim ki kendimize gelelim.
Soğanı tamam.
Tamam koy aşkım sen buraya.
E bizim peçete bitmiş.
Aldım peçete.
Rulo yuvarlak olan.
E bittiği için peçete aldım işte.
He.
Hı hı.
Şimdi diyette olmasaydık, biz de Baran'la böyle bir karışık pide yeseydik.
Ya. Çoktan yemiştik onu.
Aynen, eve tok karnına gelmiştik. Gergin değildik, sinirliydik. Sen şöyle bir geç.
Ha bu sütten bakayım tadına bir yoksa yemekten sonra mı?
Aç hadi bakalım tadına. Aç bakalım hadi. Ben şöyle geçeyim, sen buraya gel.
Ha bu benim şeylerini koyayım buraya.
Bardağa dökeyim mi şunu?
Neyi?
Badem sütünü.
Ya yok bakalım tadına.
Gel hadi o zaman sen aç. yirmi dört kaloriymiş şu kadarı mı?
Ne yok?
Bu.
Süt.
Badem sütü dedim, bademi suyla çekiyorlar, çıkan beyaz şeye badem sütü diyorlar. Bir şey değil yani.
Badem sütü. Şey ne kadar pahalı? Öbürü kaç liraydı? yirmi beş lira.
Bir litresi yirmi beş lira haliyle. Şu şırdan peynir mersi içindekileri almış. on kilo süte bir yemek kaşığı diyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Demin bana böyle yapıyordu yani. Aynı öyle.
Ya buna para verilmez.
Olmasa niye yok değil mi?
Şu anda süt bize yasak. Yasak olsun bence, gerek yok yani.
Bu da mı yasak?
Hayır, o yasak değil de yani ona gerek de yok yani ona.
Bak hele gene ruj oldu arkadaş. Pekala.
Aşkım ruj kullanıyorum ki oluyor bak, şey mi?
Kullanmıyorum da bunu. Ben şimdi sütü nasıl içeceğim?
İğreniyor musun benden?
Öğrenmiyorum da ruju yiyeyim mi ne yapayım yani ruju?
Bardağı doldur aşkım.
Ha hallettim ben.
Sorun çıkartmakta üstüne yok Serkan. Annen gibisin. Bir de böyle gözünün içine baka baka. Nasıl yapıyor annen, göstersene bir de sen yap. <laughs> Ay çok tatlı ya. Şimdi kıymalarımı bunlara koyayım. Bugün günlerden ne?
Perşembe.
Perşembe. Cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi yola çıkıyoruz. Üç günlük yemeğim. Bir de pazartesi yola çıkarken yanımda kıymalı börek olması lazım.
He onu yaptı. He, yapmadan şey olmaz.
Yolda olur değil mi aşkım?
Tabii onu yiyeceğiz yolda. Yolda yemeksiz olmuyor ha. Bunu yiyoruz.
Ya biz yemeden gidemiyoruz gerçekten. Şimdi kıymayı şey yapayım, parçalayayım.
E, kabak o kadar mı? Öbürü ne olacak?
Ne öbürü?
Ha buradaki.
Ya kabak spagetti de bu içi çekirdeği tadını bozuyor. Bunu ben her sabah yumurta falan yaparım kendime.
Ha anladım, ben şey, ben onu da olmadı zannettim de şey onu da koydum ya.
Yok. Tadını bozuyor. Ben onu sabah yumurta falan yaparım kendim. Ay Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bak kokmuyor bak.
He.
Koyun, kuzu kokmuyor işte, bize koyun sattılar.
Ya adam koyunu çakıyor ya bizi zaten.
Evet yok, bir daha asla eti file dışında bir yerden almıyorum. Nereye?
Geliyorum. Hal hal de nasıl farklı yani?
Sen farklı hayatım.
Aynı yani.
Makine boşalacak dedim, dur bir karnım doysun diyor. Ben dedim ki sana boşalt diyor muyum? Aynı şey diyor.
İma ediyorsun.
İma etmiyorum yani, genel bilgi veriyorum. Mutfakla ilgili genel bilgi.
He. Diyorsun ki makineyi boşaltacaksın. Ona göre hazırlıklı olma. He?
Ya hani makineyi boşaltacağım, ses çıkar, rahatsız olursun falan filan.
Ki ben mi?
Aşkım. Aşkım.
Ne bir de mi? Söyle hatun.
Ay tatlıymış bu badem sütü ya. İçindekilere bir bakabilir miyim? Attın mı?
He.
Tatlıymış bu.
Vallahi tatlı matlı yedik içtik.
İçindekileri merak ettim. Sen şunları bir bağlasana. Ay, umarım şeker yoktur içinde. Durduk yere diyeti bozmuş olmayalım. Aşkım onların karışması lazım oradakiler. İşte al. Al.
Ne?
Şeker var içinde.
Ya kendi ciddi mi?
Kendi şeker var içinde aşkım ya. Elif ablam duysa bizi gebertecek. Çok mu lazımdı diyecek badem sütü içmeniz. Haksız mı? Yok. Değil.
Ne bileyim ben şey. A a.
Kabağı yaktı kocam bey. Bakın etlerimi şöyle ayırdım. Şunu da şimdi kavuracağım. Getir. Şöyle çek.
Ne soğan bir ölsün. Canlı.
Hayatım soğan kabaklara bak sen, kabaklara. Şimdi hepsi birlikte ölecekler burada.
Bu karışmıyor ki, buna değişik bir şey lazım.
Ne lazım hayatım, karışıyor.
Kaşıkla karışmıyor.
Hayır eziyorsun kabağı, bakar mısınız? Ezdi kabağı makine arkada.
Ezmedim, çevirdim.
Oldu zaten. Hı.
Tamam, buranı arayacağım ha, unuttum.
Hadi git ara. Yemek hazır zaten. Git git kimi arıyorsan ara. Hadi aşkım. Şimdi size geçen gün yaptığım yoğurdu göstereceğim. Kavanozda yaptım. Bu şekilde nasıl göstereceğim bilmiyorum tabii ki. Değişik bir şeye kalkıştım gene, bir dakika. Bakın yoğurdum taş gibi oldu. Kavanozda da gerçekten güzel oluyor. Onu da göstereyim de sonra vay efendim yoğurt yapıyorum dedin. Yoğurdu göstermedin, yoğurdun tutmadı mı falan olmasın. Zaten buradaki son yoğurdumuz. Artık Antalya'da keçi sütü bulursak, bol bol bulursak Ay çok sıcak oldu. Ben kıymalarımı falan dolaba koyayım. İşte dört yemeklik ayırdım böyle. Bakın bu çok olan Serkan'ın. Bu zavallı az olan da benim.
Ben sana dedim kendine şey yaptım.
Yok tabak yok yok. Aşkım daha ne olsun. Bu kavanozlarda Elif ablamın, bunlar hop geri gidecekler. Şimdi yemeğimizi yedik. Güzel olmuştu. Ben diğerini de galiba pişiremedim. Ondan olabilir ya da diğeri yoğurtlu değildi, ondan olabilir. Güzel olmuştu. Öyle aman aman hani bir harika kebap değil. Ama diyette yenebilecek güzel bir yemekti. Şimdi bir yeşil çay demleyeceğim. Bu saatten sonra siyah çay içmeyelim dedik. Bir de ben gündüz içtim yeterince. Muhtemelen Serkan da içmiştir. Şimdi yeşil çayın içine bir tane tarçın atıyorum. Birkaç tane karanfil, yarım tane de limon. Şeyi söyleyeceğim size. Bugün hava çok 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 soğuktu. Burada donduk. Bu elbiseyi giydim ama donduk yani. Ee, yarın muhtemelen gidip Baran'a baharlık bir şeyler alacağım. Öyle L C Waikiki'den falan almayı düşünmüyorum. Çünkü baktım böyle yetmiş lira, seksen lira, doksan lira. Ya benim şu anda Baran'a yazın başında yaptığım alışveriş, Baran'a yazın başında aldığım kıyafetler hiçbiri olmuyor. Onun için de çok büyük paralar vermeyi düşünmüyorum. Peki diye bir ma- mağaza var. Bilen bilir. Böyle daha ucuz, daha böyle kullanat kıyafetler. Oraya gideceğim. Oradan bir şeyler alacağım. Bir de Baran'ın yazı dediğim gibi yazın başında aldım. Hiç, hiç giymediği tişörtleri bile var. Onları da birilerine vereceğim. Ama şu anda değil. Ee, Antalya'da giyilmeyecek duruma geldiği zaman hani Eylül, Ekim gibi muhtemelen Ekim'in sonu gibi e, havalar iyice soğumuş olur. Giyemez duruma gelecek Baran o yazdıklarını. Hepsini göndereceğim birine. İhtiyacı olan birine göndereceğim. Mail atarsınız ya da Instagram adresime mesaj yazarsınız. Ama diyorum ya şu anda değil. Ondan sonra göndereceğim dedin niye göndermedin falan demesin kimse. Baran hani yaz bitsin, tam kışlıklar giyilmeye başlasın, o zaman hepsini göndereceğim ihtiyacı olan birine. Şimdi çay yapıyorum. Yeşil çayımızı içiyoruz. Zaten gün bitti, saat on oldu. Hiçbir şey yapmadık. Belki Elif ablam bu akşam çağırırım dedim ama bu akşam da bu saatte geldik eve. Geleceğini hiç sanmıyorum. Ne oldu aşkım? Gel söyle yemeğimin ne kadar harika mükemmel olduğunu söyle.
Yemek on numara olmuş.
Kettle kaynıyor, gelmez sesin.
He?
Kettle kaynıyor. Gel de yakından söyle hadi.
Geleyim mi?
Geliyor. Sonra söyleteceğim.
Ne olmuş?
Bilmem. Boş ver, önemli olan yemeğimin ne kadar güzel olduğunu söyleyecek.
Yemek süper ya. Yemek on numara beş yıldız. Benim gibi adam kabağı beğendi ki yani müthiş bir güzel olmuş.
Aşkım niye onu elleyip elleyip geri koydu?
Ben aldım geri ha.
Hayır o değil. Ne yapacaksın o kaşıkla şimdi?
Nasıl değildi bu?
Ne yapacaksın?
Aşure yiyecek.
Ya aşkım.
Ama yapacak bir şey yok.
Ay tükürdüm.
Bir tane yiyecek.
Şu anda mı?
He valla. Canım aşure
Ben de diyorum ki niye hızlı hızlı geldi şey yapıyor, tatlı kaşığı falan aldı.
Efendim baba.
Neyse Allah Elif ablamdan razı olsun, karnımız doydu. Hepinizi çok öpüyorum. Yarın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz tabii ki. Hoşçakalın.
Merhaba.
İyi geceler de.
İyi geceler.
Kamera görünce cozuyor.
Dün Arto diyor ya, şey izledim yani Arto'nun şey.
Hı. Ne diyor?
Kameranın karşısına geçince diyor içime şeytan kaçıyor benim diyor.
Baran da öyle bir değişik hareketler yapmaya başlıyor.
Bu da aynı ya. Bu da aynı.
Yapma. Neyse yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Normal.